Herkese merhaba. Yeni bir kitapla karşınızdayım. Üzerine konuşmayı çok böyle istediğim kitaplardan bir tanesi. Yanlışlıkla Dünyanın Öbür Ucuna Uçan Çocuk. E, duygular tazeyken, bende bıraktığı etki henüz üzerimdeyken kitap üzerine konuşmak istiyorum. E, ve aynı zamanda bu kitapla ilgili de yazdım. E, John Boyne tarafından yazılıyor ve Oliver Jeffers tarafından da e, resimleri e, çiziliyor. E, Türkçe'ye de Arif Cem Ünver çeviriyor. Şimdi bir sürü açıdan e, böyle okuru ters köşeye çeviren kitaplardan bir tanesi. Çocuktan yana olma e, yönünü, taraftarlığını çok net ve bütün hikayelerde neredeyse hissettiren bir kitap. E, biz ana kahraman Bar- Barbie, Barbie tarafından e, ve onun gözünden, onun olayları alımlama şekli üzerinden e, kitabı okuyoruz e, ve sekiz yaşında bir çocuk. sekiz yaşında ve tırnak içerisinde farklı ve normal olmayan bir çocuk. Çünkü yer çekimine karşı duran ve sürekli havada kalan bir çocuk. Yerde duramayan bir çocuk. Ama kesinlikle normal olması için her şeyi yapabilecek, hatta çocuğunu terk edebilecek ve ona zarar verebilecek bir ebeveynin olduğu bir aileye düşmüş bir çocuk aynı zamanda. Dolayısıyla aile için e, toplumsal normların dışında kalmak çok e, ciddi bir tehlike, çok büyük bir şey ve onların asla bununla yaşamak ve mücadele etmekle ilgili bir e, şeyleri yok. Yani istekleri yok, e, böyle bir düşünceleri de yok. Dolayısıyla hayat onun için bir eksiyle başlıyor ana kahramanımız için. E, ve ana kahramanla birlikte sadece değil, aslında yazar bir tarafıyla bütün ötekileştirilmiş olanları e, bir çocuk edebiyatı kitabıyla karşımıza getiriyor. Bunun hani bazen fiziksel bir görüntüsü oluyor, bazen hayata dair bir tercih olabiliyor. Yani ötekileştirmenin neredeyse pek çok türevini de biz bu kitapla birlikte görüyoruz. Sıkıntılı olan şey şu, bir yerde bunu çok net bir şekilde gördüm. O da şu, e, diyor ki bir yerde, e, neden diyor ben sadece hayatım boyunca normal bir aile istemiştim diyor anne baba. Normal, tırnak içerisinde normal, yani çok sıradan ve çok normal bir aile istemiştim. Neden bu çocuk normal değil? Ee, ve mesela bu bize aslında bütün dezavantajlı grupları ve onları, onlarla yaşayan aileleri de hatırlatıyor. Hepsi güllük gülistanlık değil. Hepsi çocuğunu böyle sarıp sarmalamaya ve zaten hani bir eksiyle başlamış, biz bu eksiği artıya çevirelim diyen insanlar değil. Bazıları ne yapacağını bilemiyor. Bazıları sosyal destekten çok böyle muaf oldukları için çocuklarını eve hapsediyor. Bazıları şehrin, bulundukları şehrin, bulundukları ülkenin çocuğun hayata dahil olmasını kolaylaştıracak yerel politikaların üretilmemesinden dolayı hatalar yapıyor. Ne yapacağını bilemiyor.
Ama bununla birlikte buradaki aile zaten baştan reddediyor. Ama ilerleyen sayfalarda şeyi görüyoruz. Hani onlar da kendi çocukluklarında, e, olumsuz deneyimler yaşamışlar. Ama hani kendi anne babalarından kendilerine aktarılan olumsuz deneyimi kendi çocuklarına da aktarıyorlar. Yani bir kırılma yaşanmamış. Kırılmayı biz ana kahramanla birlikte bir noktadan sonra kitabın sonlarına doğru göreceğiz zaten. Bunlar önemli şeyler. Bir diğeri de, e, o ebeveynlerden bir tanesinin babası mesela ona serzenişte bulunurken hani sen nesin ki, sen bir hiçsin, ben hayatımı sana heba ettim gibi bir cümlesi var. Bu, e, sosyal medyada da bunu paylaştım. Bu çocuğun omuzlarını düşüren bir şey. Yani bunun mesela bizdeki yerel versiyonu şu: senin için saçımı süpürge ettim. Hatta daha acısı, çok mutsuz evliliğin içerisinde hayatlarını sürdürmek zorunda kalan, e, çaresini yolunu bulamayan pek çok kadının bir dönem söylediği, bu adama sizin için katlandım. Bu adam dediği hani belki şiddet gördüğü, belki istismara uğradığı, belki hiç sevmediği eşinden bahsederken, yani çocuğun babasından bahsederken söylediği şey. Dolayısıyla bu cümleler, e, çocuğu istemediği bir şey veya bir kişiye mecbur kılan da cümleler ve bu kitapta da bunu görüyoruz. Hani biz hayatımızı annem baban olarak sana atfettik ve sen ne yapıyorsun bununla birlikte gibi bir şey. Çocuğu bağlayan da bir şey ama bunu yaparken bir taraftan da kendi yaşayamadıkları hayatı çocuklarının hayatında yaşama isteği de var. Kitap okurken ben şeyi de düşündüm. Olgunlaşmamış Ebeveynlerin Yetişkin Çocukları diye daha önce bir kitap okumuştum. Lindsay Gibson'ın. Hatta bunun üzerine konuşmuştuk da biz e, Nursu Hoca'yla. E, o video da yayında. Bence onu da ebeveyn olanların izlemesini öneririm. Güzel bir yayın çünkü. Hocanın söyledikleri de kıymetli. O kitap da güzel bir kitaptır. Orada mesela olgunlaşmamış ebeveynleri biz burada zaten görüyoruz. Bu ebeveynler olgunlaşmamış, kendi sorunlarıyla yüzleşememiş, travmalarını atamamış bir şekilde. Ee, ama bunu çocuklarına aktarma konusunda gayet şeyler yani cömert davranıyorlar. Olumsuz anlamda söylüyorum bu cömertliği. Buralar sıkıntılı bölümler. Hani bunu bir başta söyleyelim. Bir diğer konu da zaten hayata eksi birle başlamış. Bu eksi birden kastım hani onların eksi oldukları üzerinden değil, bulundukları toplum düzenine uymadıkları ve koşulların onlara uygun olarak hazırlanmadığı için söylediğim bir şey. Eğitim, sağlık ve diğer e, bütün aslında doğuştan getirdikleri hakları kullanamıyor olmaları üzerinden bir eksiden bahsediyorum. E, bir de aileleri tarafından dışlanıyorlar. Aileleri tarafından ötekileştiriliyorlar. Dolayısıyla mücadele aslında ailede başlıyor. Bence yazar bizi iki şeyle sınıyor. Hem e, birincisi şu, e, gerçekten normal nedir, ne değildir? Öteki nedir? Ötekileştirme nerededir ve ne, nerle, neyle başlar? Neye itiraz ettiğiniz, neyi kabul ettiğinizle başlar. Bu bir. İkincisi de e, kutsal aile mitini sorguya açıyor. Ki bence bu önemli bir şey. Çünkü mesela çok bu sayfalarda görüyorum. Barney ailesi tarafından terk edilip risklerin, tehlikenin içine atıldığı yerde başka başka insanlarla, başka başka yaşam şekilleriyle karşılaşıyor. E, farklı mücadeleler veriyor ve bu, bunları yaparken de aslında hem o hem biz daha böyle genişleyip, büyüyüp olgunlaşmaya başlıyoruz. Orada bir yerde e, Çocuk sürekli olarak hikayesini anlatırken, e, dönüp dönüp aslında bir şekilde istismara uğramış ailesi tarafından. Ya bu sadece fiziksel istismar olması gerekmiyor. Yani gereken bakımlarının verilmemesi de aslında bir istismar. Hani bir sürü istismar türü var, bunları biliyorsunuz zaten. Çocuk istismara uğradığı ailesi için ama onlar benim ailem, ama evime döneceğim, ama onlar benim ailem diyor. Bu şeyi hatırlatıyor. Hani böyle sık sık döner ya, küçük bir çocuğa şiddet uygulayan annesi ya da babasını yine döner anne diye ağlar. Bu aslında onun çaresizliğidir, sevgi arayışıdır. Hani bunu söylüyor zaten uzmanlar, çok net söylüyor. Alternatif olmadığı içindir. Başka bir şeyi bilemediği, yönlendiremediği içindir. Burada da bu ana karakterimiz sekiz yaşında bir çocuk. Ve dolayısıyla kavram sorgulaması da henüz gelişmiş değil. Ve aslında toplum olarak hepimize, mesela bu yazar buradan değil başka bir ülkeden, Ee, bize dayatılan o kutsal aile mitini de sorguya açması bence önemli bir şey. Çünkü sınırları belirlemek, işte mesela kendi yaşayamadığı hayatı çocuğunun hayatında yaşama isteği, onun kararlarında tek belirleyici olma isteği. Bunların hepsi aslında birisinin hayatını rehin almak ve birisini kendi hayatında hapsetmekle ilgili şeyler. Dolayısıyla bunları düşünmemiz anlamında bence önemli ve evrensel bir sorundan bahsediyor. Yani yerel bir şeyden bahsetmiyor. Çünkü zaten e, ana karakterimiz farklı farklı ülkeleri, hatta kıtalara geziyor. Hatta uzaya gidiyor. Ve o, o uzaydaki astronot ekibinin içerisinde çok farklı ülkelerden ve farklı deneyimlerden gelen kişiler var. Dolayısıyla bize e, hem insan ilişkilerini düşündürürken hem de aslında ötekileştirmenin herhangi bir milliyeti ya da aidiyeti olmadığını da gösteriyor. Bu, bunların hepsi bizim için bence çok kıymetli. Bunların hepsini e, fantastik öğelerle beslenmesi, sürükleyici olması, merakı sürekli canlı tutması e, ve edebi hazzı veriyor olmasıyla bir kitapta buluşturmuş olması yazarın bence önemli bir başarı, kıymetli bir başarı. Daha önce böyle düşünmediğimiz, hatta sorgulamadığımız şeyleri de düşünmemizi ve sorgulamamızı sağlayan kitaplardan bir tanesi. Dolayısıyla bence çok kıymetli, güzel bir kitap. Ben kitabı bitirdikten sonra e, yazarıyla ilgili şöyle bir baktım. Bu yazar aynı zamanda e, Çizgili Pijamalı Çocuğun da e, yazarı. Onu mesela o kitabı değil de filmini izlemiştim ve hani böyle ağlayarak bitmişti o film benim için. Pek çok kişi için de öyledir. Yani bu burada hani e, milliyet e, ya da işte ne bileyim grup ya da işte de bir, belirli bir topluluk değil ama aslında çocuktan baktığınızda yetişkinlerin yaptığı saçmalıklar, yetişkinlerin onların hayatlarını ne kadar zora soktuğu, yetişkinlerin onların hayatında ne kadar olumsuzluğu barındırdığını gösteren şeyler ve dolayısıyla aslında bence yetişkin okura hadi bir kendine gel deyip onu böyle bir duvara çarpıp geri getiren bir tarafı da var yazarın. Bence çok birikmiş yazar, çok dolmuş pek çok duyguda ve iyi ki böyle bir eserle bunu boşaltmış, bunu paylaşmış ve bu konuları başka başka okurların hayatlarında ve dimalarında da sorguya açmış. Tudem Yayınlarına da basımını üstlendiği için teşekkür ediyorum böyle bir kitap.